CS2'nin çıkmasına sayılı günler kala oyuna dev bir güncelleme daha geldi ve büyük ihtimalle bir haftadan kısa bir süre içerisinde daha da büyük bir güncelleme gelecek. Sizin için bu videoda son güncellemenin detaylarını derledim. Veri madencilerinin bulduğu yenilikler hakkında konuştum ve oyuna gelecek yeni rank sistemi hakkında öngörülerde bulundum. Evet, öngörüler diyorum çünkü şu ana kadar veri madencilerinin paylaştıkları dışında net bir bilgi yok. Ancak bu süreçte veri madencilerinin ne kadar doğru tespitler yaptıklarını da görmüş olduk. Tüm bunlar ve daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenirsen bana destek olmuş olursun ve bu sayede CS2'nin Mr. Beast'i olmama yardımın dokunur. Şimdi dilerseniz güncelleme detaylarından başlayalım ama öncesinde bu videonun sponsoru SkinsMonkey tamamen güvenli bir şekilde CS eşyalarınızı alıp satabileceğiniz, yaşamazsınız ama olur da sorun yaşarsanız 7/24 aktif canlı desteği bulunan bir site. Aradığınız skin'i detaylı filtreleme yoluyla kolayca bulup piyasa fiyatından çok daha ucuza almadan önce yükleme ekranında stannex kodunu kullanarak kazanacağınız %35'lik bir yatırma bonusunuz var. Bu yetmez mi diyorsun? O zaman stannex kodunu kullanmanın ekstra 5 dolar daha verdiğini söylemeliyim. Tüm bu avantajlardan faydalanabilmek için stannex kodunu kullanmayı unutmayın. Sitenin linki açıklama kısmında mevcut. SkinsMonkey'e de bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyorum. Dün akşam YouTube'dan yaptığım canlı yayından birkaç saat sonra gelen güncellemenin göze çarpan ilk detayı Anubis ve Ancient'in kaldırılmış olması. Evet, hemen hemen her gün YouTube'da canlı yayın yapıyoruz. Açıklamadaki linkten Discord'umuza gelirsen yayın duyurularını kaçırmazsın ve beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Oyuna İtalya haritasının yenilenmiş versiyonu eklendi ve şu anda İtalya'yı yalnızca ölüm maçı ve basit eğlence modunda oynayabiliyoruz. Rekabetçi oyun modu ise şu anda devre dışı durumda. Anubis ve Ancient'ten sonra hepimizin gelmesini beklediği harita Inferno'ydu. Inferno henüz gelmedi ancak eli kulağında. Biraz önce bir haftadan kısa bir süre içerisinde daha büyük bir güncelleme gelecek dememin sebebi bu. Muhtemelen birkaç gün içinde yeni bir güncelleme ile Inferno'yu ekleyip rekabetçi modunu da aktif hale getirecekler. Aksi takdirde İtalya'da yalnızca ölüm maçı oynayabilmek birazcık saçma olurdu. Peki birkaç gün daha bekleyip hepsini tek güncellemeyle niye getirmediler diye soracak olursanız cevabı bende yok. Valve'ı anlamak bazen zor olabiliyor. Tabi belki de yeni güncellemenin gelmesi birkaç günden birazcık daha uzun zaman alabilir. İtalya'ya bakacak olursak hepimizin hafızalarına kazınan o eski tema korunmuş ve grafik açısından güzel bir seviyeye taşınmış. Üstelik artık İtalya'da Fruit Ninja oynayabildiğimiz bir bölüm daha var. İkonikleşmiş pazar yerindeki meyveleri parçalayabiliyoruz. Parçalayabildiğimiz tek şey bu meyveler değil. Tabak, çanak, şişe, aklınıza gelen ne varsa Source 2'nin nimetlerinden faydalanmış durumda. Ve bir de her iki takım için de şöyle bir sahne eklenmiş. Bence gayet hoş duruyor. Gelelim güncellemede göze çarpan ikinci en büyük detaya. CS2'de smoke'ların bulunduğu alanın şeklini aldığını ve dinamik bir hale geldiğini zaten biliyoruz. Bu konuda bir değişiklik yok ancak smoke'un kapladığı alan artık daha az olacak. Aslında CSGO'daki boyutuna biraz daha yaklaştı diyebiliriz. Şu an gördüğünüz üzere Nuke'deki bu bölgeyi CSGO'da en az iki smoke kullanarak kapatabiliyorduk. Ancak CS2'de bu bölgeyi tek smoke ile kapatabilme imkanımız vardı. Artık bu bölgeyi kapatmak için yine iki smoke'a ihtiyacımız olacak. Açıkçası smoke'ların bu kadar büyük olması benim de dikkatimi çekmişti. Yerinde bir karar olmuş diyebilirim.
Güncellemenin detayları bu şekilde. Söylediğim gibi rekabetçi modda kaldırıldı ve muhtemelen birkaç gün içerisinde Inferno'nun gelmesiyle rekabetçi modda aktif olacak. Benim tahminim bu yönde. Inferno geldikten ve bir süre test edildikten sonra açık beta'ya geçiş başlayabilir. Gerçi böyle diyorum ancak düşündüğüm zaman hala gelmemiş haritalar var. Train, Cache ve hatta Baggage, Canals ve Lake gibi diğer oyun modlarında olan mapleri sayarsak bu sayı gitgide artıyor. Valve bu haritaları tek tek ekleyecek mi bilemiyorum açıkçası. Eğer böyle bir yol izlerlerse süreç daha da uzuyor. Ancak ben kısa süre içerisinde Inferno'nun gelip ardından tüm maplerin oynanabildiği bir test sürecine gireceğimizi düşünüyorum ve sonrasında zaten açık beta başlayacak. Kısacası rekabetçi havuzdaki haritalar arasından eklenmemiş tek map Inferno ve bir sonraki güncellemede Inferno'nun gelip gelmemesi kafamızdaki çoğu soru işaretini giderecek. Şimdi bir de gelin söylentilerden ve veri madencilerin bulduklarından birazcık bahsedelim. Uzun zamandır konuşulan ancak dünkü güncellemeden sonra söylentisi daha da uzayan bir konu var. O da Cobblestone haritası. Veri madencileri zaten Cobblestone hakkında sürekli sızıntılar buluyordu ancak dünkü güncellemeyle beraber Cobblestone'un adı daha da geçmeye başladı. Dosyalar arasında Cobble ismi sıkça geçmekte ve bir snow ibaresi de yer alıyor. Acaba Cobblestone karlı bir tema ile mi geri gelecek? Inferno ile mi gelmesi planlanıyor? Veya bu tamamen operasyon ve benzeri bir etkinlik mi olacak? Merak konusu. Ancak Valve'ın Cobblestone ile alakalı bir şeyler yaptığını artık apaçık görebiliyoruz. En sevdiğim maplerin Cobblestone ve Cache olduğunu zaten uzun zamandır söylüyorum. Ve bu iki haritanın da aktif harita havuzunda olmaması beni çok üzüyor. Umarım her ikisini de en kısa sürede CS2'de oynayabiliriz. Bir diğer merak konusu ise yeni rank sistemi ve Premier modun detayları. Premier'i zaten biliyorsunuz. Türkçesi seçkin olarak geçiyor. Kısaca tanımlamak gerekirse turnuvalarda oynanan sistemin bir benzeri diyebiliriz. CSGO'daki versiyonunda harita ban pick yapabilme özelliği ve taraf seçme şansı vardı. CS2'de de bu geliştirilerek oyuna dahil edilecek. Hatta CS2'nin öne çıkan en büyük ayrıntılarından birisi bu olacak. Çünkü kendisine özel bir sıralama olacağı kesinleşti. Yani Avrupa kıtası, Asya kıtası ve benzeri bölgeleri seçerek o bölgenin liderlik tablosunu görüntüleyebileceğiz. Ve yıllardır alıştığımız oyun süresinde de değişiklik olacak gibi görünüyor. Aquarius'un haberine göre artık maç kazanmak için 16 round değil 13 round kazanmamız yeterli olacak. Yani maçlar kısalıyor. Kısa rekabetçi modu da böylece kalkmış olacak gibi görünüyor. Bunların yanı sıra 20 saniyelik freeze time yani round'un başladığı bekleme süresi ve bir adet de uzatma rekabetçi moda eklenecek. Eğer uzatmalarda da berabere kalırsanız maç berabere bitiyor. Ayrıca 4 tane de molaya sahip olacağımızı söylemiş kendisi. Ve muhtemelen Premier Ranked oynarken 4 kişi başlatamayacağız. Veri madencileri şöyle bir yazı keşfetti. Bu yazıda 4 kişilik lobi bu modda izin verilmediği için başlatamazsınız yazmakta. Kimilerine göre bunun oyuna rastgele gelen artı birin keyfe göre kicklenmesini korumak için olduğu söyleniliyor. Bence de mantıklı bir hareket olmuş. Premier modun diğer detaylarından konuşmak ve kendi fikirlerimi söylemem gerekirse bence Premier mod artık tek Ranked modu gibi bir şey olacak. Yani map seçerek girmek yerine Premier eşleştirme başlatacağız ve map ban pick yapılarak oyuna girilecek. Artık 16 değil 13 round alanın kazanacağı bu moda özel yeni ranklar da gelebilir. Bence eski ranklardan kurtulup daha dengeli bir rank sistemine geçiş yapmalıyız. Bunun hakkında çok bir detay yok ancak ben yeni rankların da ekleneceğini düşünüyorum ve benimle aynı fikirde olan oldukça büyük bir kitle var. Kısacası Premier mod artık daha dengeli, daha eğlenceli ve adil bir eşleştirme imkanı bizlere sağlayacak gibi gözüküyor.
Bu konuda içiniz rahat olabilir. Bir şey unutmadıysam son güncellemenin detayları ve veri madencilerin sızıntıları bu şekildeydi. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hemen hemen her gün YouTube'da canlı yayın açıyorum. Bu canlı yayınlarda CS2 oynuyoruz ve skin piyasası hakkında sohbetler yapıyoruz. Bir selam vermek isterseniz uğrayabilirsiniz. Canlı yayınlar ve videoların duyurularını da anında Discord'dan yapıyorum. Ayrıca güzel vakit geçirip sohbet etmek isterseniz de Discord'umuz sürekli aktif. İleride Discord üzerinden organize edeceğimiz etkinlikleri de kaçırmamak için gelebilirsiniz. Ve şimdi kanalın devamlılığında büyük rol oynayan katıl üyelerimiz. Winstreak üye Berk Vural ve Fullbuy üye olan Era ile Kaan Yıldırım'a teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.